Cuma olduğu gibi bu haftada risk yönetim programı ile karşınızdayız. Bu hafta bana Deriva Danışmanlık Kurucusu Tolga Uysal eşlik edecek. Tolga günaydın, hoş geldin yayına.
Merhaba Güzem, günaydın.
Çok teşekkür ediyorum katıldığın için. Tolga, istersen öncelikle Merkez Bankası kararıyla başlayalım. Dünkü kararı nasıl karşıladın? Önce onu sorayım sana. Faizler sürpriz yapmadı elbette ama Merkez Bankası'nın iletişim politikası, metnindeki bazı ifadelerin değişmesi önümüzdeki süreçte piyasanın yavaş yavaş faiz indirimini hazırlayabileceği şeklinde yorumlandı. Sen nasıl okudun?
Dediğin gibi herhangi bir sürpriz olmadı dün. Faiz %19'da kaldı. Yani şimdi neden bizim için bu önemli? Çünkü biliyorsun risk yönetiminde faiz oranları çok önemli. Eğer bir firma hedge yapacaksa buradaki faiz oranlarının artması dolayısıyla hedge maliyetlerini arttırıyor. O yüzden faiz oranları dün değişmedi. Ama şöyle bir sıkıntı var. Oynaklığımız artmış durumda. Yani seninle bir evvelki görüşmemizde konuştuğumuz rakamlar %15 gibi bir dolar Türk lirası oynaklıktan bir anda %40 gibi aylık oynaklıklara sıçradık biliyorsun geçtiğimiz ay içerisinde. Şimdi önümüzdeki dönemde bu parasal sıkılaştırmanın devam etmeyeceği veya bu konudaki biraz gevşeme belirtileri açıkçası piyasada dolar üzerinde bir baskı oluşturuyor. Ben bunu görüyorum. Dün zaten piyasa hareketi bunu gösterdi. 8'e gerileyen dolar hemen açıklamanın ardından tekrar 8.10'lara, 8.15'lere fırladı. Daha sonra Amerikan 10 yıllıklarının 1.50'lere gelmesiyle tekrar 8 civarına geldi. Şimdi buradan şunu görüyoruz biz Güzem. Riskler aslında değişmedi. Ben notlarıma bakıyorum. Geçmiş seninle yaptığımız programlarda bir tanesi 5 Şubat'ta yapmışız. Diğeri de 18 Mart, 19 Mart tam bir evvelki Merkez Bankası toplantısının ertesi günü yapmışız. Yani aynı bugünkü gibi bir gün sonra program yapmışız. Ben geçen toplantı sonrasında şunu söylemişim. 7.27 kur hatırlarsan faiz %19'a çıktığında 200 baz puanlık bir artışta kur gerilemişti. Ben şunu söylemiştim. Eğer reel sektör şirketlerimiz döviz açık pozisyonlarını kapatmaları gerekiyorsa bu seviyelerden kapatabilirler. Çünkü hatırla 5 Şubat'taki programımızda 7.05 iken o zaman şöyle bir avantaj vardı. Oynaklık çok düşüktü. Farklı stratejiler yapmıştık reel sektör şirketleri için ve hatırla 7.78'lere çıktık biz.
Doğru.
Yani o dönem bu stratejileri uygulayan reel sektör şirketleri kazançlı çıkmıştı. Arkasından bir evvelki toplantıda yine 7.20'ye gerilemişti. Ben yine aynı şeyi söylemiştim. Açık pozisyon varsa mutlaka bu seviyelerden kapatın demiştim. Ve hatırlarsan o akşam zaten cumartesi günü Merkez Bankası değişikliği oldu. Volatiliteler fırladı ve 8.55'lere geldik. Şimdi önümüzdeki dönemde benim görüşüm şu, riskler hala masada. Yani enflasyon oranı artacak Haziran ayına kadar %18'ler belki %19'lara yaklaşan bir enflasyon riskimiz var. Dolarizasyon devam ediyor. 235 milyar dolarlık bir yurt içi Yerleşiklerin tuttuğu döviz var. Bunun 150 milyar kısmı bireysellerde, 88-85 milyar dolarlık kısmı reel sektörde. Şimdi şunu görüyoruz biz, kur geriledikçe reel sektör şirketleri dolar almak durumunda ham madde ihtiyaçları için bunu kapatmaları gerekiyor. 8'e doğru geldiğinde zaten son açıklanan rakamda da reel sektörün yine tekrar alıma geçtiğini gördük. Ben şurada bunu bir kere daha tekrar etmek istiyorum. Şu anda 8.50'lerden 2-3 denemeden sonra 8'e geldik. Ve şu anda geçen aya göre ne değişiklik var? Oynaklık yüksek durumda doğru ama faiz değişmedi. Yani %19'luk bir faiz var. Hedge maliyeti anlamında özellikle forward veya future yapacak şirketler için ben oranlara baktım gelmeden önce. VİOP'ta geçen ay yaptığımız işlemlerde eğer 7.20'den yapsaydılar biz şunu konuşmuştuk. %19'a çıktı, faiz hedge maliyeti arttı. %1,5 gibi aylık bir maliyet var demiştik. %18, %19 yıllık maliyet. Şimdi burada maliyeti yüksek gören ve işlem yapmayan reel sektör şirketi maalesef şu anda 8-8-10'a geldik. Bir ayda %10'luk bir zarara maruz kalmış oldu. Yani burada anlatmak istediğim şu. Maliyetler doğru görece olarak yükseldi. Faizler yalnız geçen aya göre aynı %19. Bu da forward fiyatlarına baktığında mesela oranlar görüyorum Güzem. 8.14 Nisan sonu VİOP'taki oran. 8.40 Haziran ve Aralık 9.25. Ve şeyi de söyleyeyim hemen, Temmuz 8.54 gibi bir forward oran var. Şimdi burada şu anlama geliyor. Hala %1,5 gibi bir maliyet var. Fakat 7.43 olan Aralık'taki biz yıl sonu döviz kurunu düşünürsek, dolar kurunu düşünürsek üzerine %15 muhafazakar bir enflasyon koysam bile bizi 8.30-8.40'lara getiriyor. Hal böyle olunca reel sektör şirketlerinin kurun 8 veya biraz altına da sarkarsa her geri çekilmesinde tekrar bu açık pozisyonlarını güncellemesinde fayda olduğunu bir kere daha söylüyorum. Biraz gelebilir ama açıkçası dövizde de ben çok fazla geri çekilme olacağını düşünmüyorum. Yukarı gitme olasılığını bu seviyelerden aşağı gitme olasılığından daha yüksek görüyorum.
Peki Tolga, şimdi bir tabloyu da ekrana getirelim. CDS aylık opsiyon oynaklığı ve burada TL opsiyon alım satım farkı. Şimdi o ilk başkan değişikliğinden sonraki seviyelerde değiliz elbette. Biraz o ilk reaksiyon, ilk tepki sönümlenmeye çalışılıyor. En azından Mart'ın son haftasıyla kıyasladığımızda son iki haftada bir miktar geri çekilme oldu ama yine de tabii ki son birkaç yılın ortalamasının hala üzerinde senin de söylediğin gibi. Burada şu da merak ediliyor. Yani seviye olarak kurun genel gidişat, genel beklenti de elbette dolar TL'nin bu seviyenin daha üzerinde olması yönünde ama faizler tarafı için sence mesela faizin aşağı gelmesi, swap piyasasının kuru yönlendirmesi gibi bir seçenek var mı? Bunun için tabii ben biraz döviz faizlerini de sorayım sana. Nasıl görüyorsun o tarafı?
Açıkçası şu anda faizlerin geri gelmesi, biliyorsun forward future hesaplamasında biz ne yapıyoruz? Normal spot kuru alıyoruz ve dolar ve Türk, yani yabancı ülke ve yerel ülke faiz oranları arasında bir oran var. O oranı alıp bir forward hesaplaması yapıyoruz. Şimdi şöyle bir gerçek var. Enflasyonun %18 Türkiye'de artacağı beklendiği bir dönemde, %16'dan %16'dan 20'den 18'e gideceği bir dönemde, yani Haziran'a kadardan bahsediyorum bu arada. Ben açıkçası faizlerde bir indirim olacağını beklemiyorum. Yani 6 Mayıs'taki toplantıda da bence bir faiz indirimi olamayacak. Hal böyle olunca buradaki hedge maliyetlerinde açıkçası çok fazla bir geri gelme olamaz. Sadece şöyle bir şey olabilir. Senin bahsettiğin opsiyon oynaklıkları bizim %15 olan opsiyon oynaklıklarımız bir anda o geçen ay 18 Mart, 19 Mart günü %40'lara çıktı o hafta sonundan sonra. Şimdi biraz gerilemiş gibi gözüküyor. Opsiyonlarda tabii prim pahalı. Opsiyon primleri pahalı. Dolar tarafında ise açıkçası o tarafta da biliyorsun artık faizlerin artacağı bir FED şu anda girmiyoruz ama 2023'e kadar FED faiz artışı sinyali vermedi. O tarafın stabil gittiğini varsayıyorum. Bizim de stabil gittiğimizi varsayım altında. Burada geriye de kalıyor. Fiyat seviyeleri çok önemli. Yani dolar kurunda eğer 8'in altına sarkan bir kur görürsek göreceksiniz reel sektör şirketleri buradan tekrar açık pozisyon kapatıcı işlem yapacaklar ki yapmak zorunda olduklarını düşünüyorum. Hatta bu seviyeler bile 8 civarı bu seviyelerden ben olsam bir reel sektörde mali işler yöneticisi olsam bu seviyelerde açık pozisyonumu kapatırım.
Peki şimdi burada ham madde maliyetleri de tabii çok hızlı bir şekilde arttığı için kurdaki artış bir de üzerine ham madde maliyetlerindeki artışla emtia artışıyla birleşince daha fazla reel sektörün sırtında bir yük oluyor. Daha fazla kamburu çıkıyor sektörün ama commodity tarafında, emtia tarafında sen de aslında bu borsanın kurucularından uzun yıllardır burada çalışan biri olarak hep ürünleri, enstrümanları konuşuyoruz ama ne kadar farkındalık var? Likidite var mı? Hacimler nasıl? Özellikle emtia tarafında kendini hedgelemek isteyen reel sektör için, işte çiftçi için, tarımla uğraşan için ya da.
Şimdi emtia tarafında aslında şöyle varlık bazında ele alalım.
Tabii ki.
Metaller, baz metaller açıkçası sen de biliyorsun geçtiğimiz programlarda seninle defalarca konuştuk. Geçen sene pandemiden sonra seninle yaptığımız programlarda ben orada da metallerde fiyatların artacağı ve buralardan artık endüstrideki şirketlerin bakır, alüminyum, çinko gibi ham maddeleri hedge etmesi gerektiğini defalarca söylemiştim. Fiyatlar arttı. Yine notlarıma baktım. 5 Şubat'taki seninle yaptığımız programda şöyle demişim. Metal fiyatları hafif geri çekildi. Burada tekrar hedge pozisyonları artırılabilir diye böyle bir görüşüm vardı. Notlarıma baktım bir daha. Şöyle bir araştırma yaptım. Hemen onu söyleyeyim.
Farklı varlıklarda mesela HRC, saç dediğimiz geçen sene pandemi dönemine göre %131 artmış fiyatı. Yani 370 dolardan 857 dolara gelmiş. Bakır fiyatı 4585 dolardan 9310 dolara geldik. %100'ün üzerinde bir artış var. Ki önümüzdeki dönem şimdi bu cycle, bu mega cycle, super cycle diyorlar ya emtiada. Ben ülke büyümeleriyle beraber bunun devam edeceğini düşünüyorum ki dün mesela bakırda %3'lük bir artış vardı. Goldman'ın bir raporu yayınlandı. Goldman önümüzdeki dönemde bu yenilebilir enerjinin artmasıyla beraber bakırı yeni petrol olarak görüyor. Yani bu ne demek? Çünkü yenilenebilir enerjide bakır ihtiyacının 3 katına, 4 katına çıkacağı ve stokların buna belki yeterli olmayacağı madenlerin gibi bir görüşü var. Bu yüzden metallerde bu artış devam edecek. Mesela reel sektör şirketlerinde ben şunu görüyorum. Özellikle mesela çelik fiyatları, o da ayrı bir durum. Demir cevheri, hemen onu da söyleyeyim. Demir cevheri %100 civarında bir artış var. Aynı diğer şeyde olduğu gibi, bakırda olduğu gibi. Alüminyum %57, çinko %58, hurda %95. Mesela demir cevheri ve hurda çok önemli. Çünkü bunlar ham madde. Ben hemen şuna da baktım. 5 Şubat'tan senle yaptığımız programda o geri çekilmede buradan bir hedge işlemi yapılsaydı ne olur diye baktım. Mesela HRC'de saç dediğimiz hot roll coal'da %36'lık bir artış var. Bakırda %20'lik bir artış var. Yani buradan şunu anlatmaya çalışıyorum. Hedge fırsatları geliyor ve reel sektörün bu kadar artan emtia fiyatlarında bunu hedge etmeme gibi bir lüksü yok. Zaten bunu da yavaş yavaş, yavaş değil artık görüyorlar ve yapıyorlar. Nerede yapacaklar sorusu. Bu metal tarafı özellikle yurt dışında. Yani reel sektörlerimizde şirketlerimiz ne yapıyor? Türkiye'de yerleşik bir aracı kurumda hesap açıyor, yurt dışı işlemler yapan ve burada bir teminat yatırıyorlar. Bu teminat karşılığında bu işlemlerin çoğu da LME'de oluyor. Londra Metal Borsası'nda oluyor. Yani bakır, çinko, alüminyum, mesela başka ne var? Demir cevheri, özür dilerim, steel bar dediğimiz inşaat demiri, hurda, scrap. Bunların hepsini reel sektör şirketlerimiz bu borsada trade edebilir. Demir cevheri biraz farklı. O Dalian, Çin'de trade ediyor. Ama dediğim gibi bizim borsamızda maalesef bir hurda sözleşmesi vardı biliyorsun VİOP'ta. Bizim VOP zamanında tam hatırlayamadım. VİOP'ta zamanında olabilir. Çıkartılan bir sözleşme. Bu şu anda işlem de değil ama önemli olan reel sektör şirketlerinin bunun motivasyonunda olması ve bu işlemleri yapmaları ki ben şunu görüyorum. Mesela alüminyumda Hemen söyleyeyim. Alüminyumda keza %57'lik bir artış var. Geçen sene Mart-Nisan ayına göre. Yani burada alüminyum ham maddesi olan bir şirketin burada hedge yapmaması bence intihar. O yüzden ben bunun devam edeceğini düşünüyorum bu cycle'ın.
Doğru.
Önümüzdeki dönemde çok dikkatli takip etmeliler ve yine her geri çekilişte buradaki pozisyonlarını artırmaları gerekiyor.
Tolga, çok teşekkür ediyorum aktardıkların için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Tolga Uysal'ın katılımıyla risk yönetim programı burada noktalıyoruz. Önümüzdeki hafta Cuma yine risk yönetiminde buluşacağız sizinle. Bugünkü buluşmamız saat 14'te piyasa hattında. Hoşçakalın.